Merhaba arkadaşlar, umuyorum iyisinizdir. Bugünkü konumuz yüzme antrenmanlarında nabız alma. Nabız dediğimiz olay sporcunun bir dakikada kalbinin en fazla kaç kere attığının belirlenmesidir. Bu neden gerekli? Çünkü bir insanın kalbinin dakikada kaç defa atacağının belli bir sınırı var. O sınırın üzerine çıkamazsınız. Bu çok tehlikeli. Dolayısıyla bu tehlike eşiğine varmadan bir an evvel sporcuyu dinlendirmek adına arada bir nabız ölçüsü yapılır. Bu yüzden de sporcunun maksimum nabız sayısının bilinmesi gerekir. Sadece sporcuların değil, sedanter dediğimiz yani spor yapmayan insanların da kendi maksimum nabız kapasitelerini bilmesinin hiçbir mahsuru yok. Çok da basittir bunu hesaplamak. Burada çok bilimsel formüle girmeyeceğim. Detayları aradan çıkarıyorum. Kabaca şöyle söyleyebilirim. Değişmeyen bir rakamımız vardır. iki yüz yirmi. Yani kim için ölçüm yapıyorsanız yapın, bu iki yüz yirmi rakamını asla unutmayın. Aklınızdan çıkmasın. iki yüz yirmiden yaşı çıkarttığınız zaman, yani iki yüz yirmi eksi yaş dediğinizde çıkacak olan sonuç o kişinin dakikada kalbinin en fazla kaç kere atabileceğinin göstergesidir. Örneğin yirmi yaşında bir genç, ya bu adamın kalbi dakikada en fazla kaç kere atabilir diye merak ediyorsanız iki yüz yirmiden, ki o değişmeyen bir rakamdı, iki yüz yirmiden yirmiyi çıkarttığınız zaman o gencin dakikada kalbinin en fazla iki yüz kere atabileceğini anlamış olursunuz. Örneğin yaş ilerledikçe, daha da yaşlandıkça bu, bu şekilde insanların dakikalık kalp atım sayılarının azaldığını göreceksiniz. Zaten birçoğumuz biliyoruzdur. Bebekler çok fazla nefes alıp verirler yetişkinlere göre, kalpleri çok çok daha hızlı atar. Ama yaş ilerledikçe, büyüdükçe nefes alım hızı ve kalp atım sayısı azalmaktadır. Bu tamamen fizyolojik bir kural. Sporcularda nabız nasıl alınır? Ondan biraz da bahsedelim. Çok genel yapılan bir hata vardır. Şu şekilde boğazınızı tutarak nabız almaya asla çalışmayın. O zaman kan akışını etkilersiniz. Özellikle çok yorgun olan bir ciğer ki bundan daha çok etkilenir. Tek taraflı almaya gayret edin arkadaşlar. Örneğin parmaklarımı birleştirdim. İşaret ve orta parmağımı birleştirdim. Parmaklarımın ucuyla tek bir taraftan atar damarımı yakalarım. Bunu hissedebilirim. Oradaki vuruşları sayabilirim. Şimdi biraz önce bahsetmiştik. Dakikada kaç defa atar demiştik kalp. E, dolayısıyla bunu bulmak için de bir dakika boyunca buradaki vuruş sayısını saymaya çalışmak çok yanlış ve saçma olacaktır. Mutlaka hata yaparsınız çünkü. Dolayısıyla en geçerli kural altı saniye boyunca sayıp onla çarpmaktır. Bu ne demektir? Yani altı saniye sayıp onla çarparsam bir dakikalık Kalp atım sayısını bulmuş olurum. Bazı antrenörler on saniye saydırıp altı ile çarpıyor. Bazıları da altı saniye saydırıp on ile çarpıyor. Dolayısıyla bir farkı yok. Önemli olan burada bir dakikalık atım sayısını bulmaktır. Ama mümkün olduğu kadar sayma süresini kısa tutmayı tavsiye ederim. Sporcunun hata yapmasını önlemiş olursunuz. En güzeli de altı saniye saymaktır. Dediğim gibi örneğin ben altı saniye saydım. İşte diyelim ki on iki çıktı. Hemen bunu on ile çarptığımda yüz yirmi elde ediyorum. Yani benim bir dakikada o an kalbimin yüz yirmi kez attığını anlayabiliyorum. Maksimum kalp atım sayısının sınırını zorlarsak ne olur? Yani kişiyi aktiviteye özellikle zorlarsak ne olur? Bayılır. Buna sporda duvara çarpma deniyor. Vücut kendini korumaya alıyor. Çünkü kalbin dedim ya belli bir atım kapasitesi var. Bunun üzerine gidemez ama siz aktiviteye devam ederseniz size ihtiyacınız olan kanı pompalamakta, göndermekte zorlanacaktır. Sistem bozulacaktır. Bu nedenle ölmenin bir adım öncesi olan bayılmayı hemen devreye sokuyor ki kendini korusun. Bu da iyi bir şey.